Yaşa demeden mi gidecektin? Böyle olacağı zaten belliydi Yağmur. Yani eninde sonunda olacaktı bu. Yarın gidiyorsun ama. Nasıl veda edilir? Hoşça kal mı? Mesela? Babamdan mı duyacaktım ben gideceğini? Bu Bunun bana biçtiğin değer. Sana biçtiğim değeri bir bilsen. Bilmek istiyorum. Ne diyeyim yavrum? İçinden geçenleri bilmek istiyorum. Bana bak. Aklıma bir şey gelmiyor. Yine aynı şey yapıyorsun. Ne yapıyorum? Ben e, vedalara... böyle gelemeyen bir yapıya sahibim. Veda edemeyen... ...bir yapım var. O yüzden kesip atmak... En iyisi. Böylesi daha kolay. Daha iyi. Ne hissettiğini bilmek istiyorum sadece. Ne demek istiyorsun yavrum? Yok yani. Tamam. Normal tamam, her şey istediğin gibi olsun. Hoşçakal. her gün yeniden şaşırtan kız. İçimde bir ışık gördüğünü söyledin ya. Aşk olsun sana. Tarif ettiğin hayali çok sevdim ben. Her gün bir kere hatırlar mısın beni? Her hatırladığında bir kere gülümser misin kimseye belli etmeden? da gözlerin dolar mı bazen aklına gelirsem? Çaresiz miydi diye düşünürsün. O yolun yolcusu muydu? Yavaş yavaş unutur musun yoksa beni? Senden önce hiç hayal kurmamışım. Bana hayal kurmayı öğrettin ya sen bir insan diğerine daha ne kadar yakından dokunabilir ki? Hoşça kal güzel kalplim. Güneş yüzlüm. Kızgın karatecim. Olduğun gibi kal. Göz yaşı dökme arkamdan. Sadece bir ak gün geçti hayatımdan de. Sonra da bir sabah güneşiyle unut gitsin beni hoş kal. Hoşça kal. Yağmur. İyi misin sen? Bitti. Ayrılmak zorundayız kan. Hayır. Hayır sana sabah söylediklerim yüzünden diyorsun böyle bana. Değil. Değil özür dilerim. Yağmur yapma böyle. Hayır Kaan. Yağmur yapma bunu bana. Yağmur gidiyor. Söz veriyorum ben sana her şeyimi tutturacağım. Lütfen bırakma beni. seni çok seviyorum ben. Özür Sayın Savcım, geliyorum. Canan'ın rahatsız ettim kusura bakmayın ya. Ben dün geceden sonra hani iyi misiniz diye bir bakmaya geldim öyle. Ama iyisiniz herhalde tamam. Tamam tamam yani çok özür dilerim. Rahatsız ettim. Ya ben özür dilerim Canan'ım. Olduğum kişi yüzünden özür dilerim. Çok iyi anlıyorum sizi. Çocuklarınızı düşünüyorsunuz çocuklarınız var. Onları uzak tutmak istiyorsunuz benden. Aynı atmosferde bulunmayalım istiyorsunuz. Ben olsam yerinizde herhalde ben de aynı şeyi düşünürdüm. Önlem amaçlı. Gidiyorum artık ben. Siz inşallah eski huzurunuza tekrar kavuşursunuz.